Ben de sekiz yüz buldum.
Evet.
Bize
Şimdi arkadaşlar devremize bakalım. Öncelikle hatırlatmak istiyorum. Burada iki ve üç ohmluk iki tane direnç var. Bu dirençler birbiriyle nasıl bağlı?
Seri bağlı.
Evet.
Seri bağlı.
Bir bağlı.
Bunlar birbiriyle seri bağlı.
Toplayacağız.
Peki bana söyler misiniz seri bağlı olduğunda eşdeğer direncimi nasıl buluyordum ben?
Yan yana topluyoruz.
Topluyorduk.
Topluyorduk hocam.
Toplayarak. Aferin.
R bir artı R iki eşdeğerde topluyorduk.
Tamam. Eşdeğer direncim R bir artı R iki şeklinde buluyordum. Hemen devrenin eşdeğerini bir bulayım.
iki.
iki artı üç, beş ohmluk devrede direncimiz var.
beş.
Eşdeğer direncimiz. Arkadaşlar A şıkkında devreden geçen akım şiddeti kaç amperdir demiş.
Yasası yapalım.
Bakın Ohm yasasını hemen yazıyorum. Arkadaşlar birimizin kamerasından çok ses geliyor.
V volt eşittir.
Mikrofonumuzdan çok ses geliyor.
Nurcan'ın içinden geliyor herhalde.
Efendim?
Ha, tamam hocam, gitti zaten.
Evet.
Kapattı sesini.
Evet arkadaşlar dikkat edelim lütfen. Ohm yasasına göre hemen hatırlıyorum arkadaşlar. Bakın çözdüğüm hemen hemen her soruda Ohm yasasından faydalanıyorum bu.
Evet.
Volt eşittir.
Evet, Ohm yasasında arkadaşlar gerilim eşittir akım çarpı direnç diyorduk.
Akım çarpı direnç.
Devrede yirmi voltluk gerilimim var. Devre akımını bilmiyorum ama eşdeğer direncimi yani toplam direncimi hesapladım.
Direncimiz beş.
Her iki tarafı beşe böldüğümüzde arkadaşlar yirmi bölü beş dört amperlik neyim var?
yirmi
Akımım var. Peki size soruyorum, bu dirençler birbiriyle seri bağlı olduğuna göre bu dört amperlik akımı her ikisi de üzerinden geçirecektir.
var.
Çünkü seri bağlı devrelerde dirençler akımı paylaşmayıp ana kol akımını direkt alıyorlardı. Peki aynı zamanda bu bizim A şıkkımızın çözümü olmuş oldu.
Evet.
Geliyorum şimdi B şıkkına ve yeni öğrendiğimiz elektrik enerjisiyle
beş.
Yüz sanırım.
ilgili bir e, soru bu. R iki direncinden on saniyede açığa çıkan ısı enerjisi kaç jüldür? Hemen yazıyorum.
Şu.
E eşittir gerilimle, akımla ve zamanla doğru orantılıydı.
Zaman.
E eşittir V çarpı I çarpı T.
Evet.
Burada V dediğimiz gerilim, I dediğimiz akım, T dediğimiz de zaman. Arkadaşlar bu arada evet hemen bir hatırlatma yaparak şunu da bulalım.
Zaman.
Bakın benim toplam yirmi voltluk bir gerilimim var. Bunu iki ohm ve üç ohmluk dirençler kendi arasında paylaşacaklar.
Hı hı.
Çünkü bir devrede akım paylaşılmıyorsa gerilim paylaşılıyordu. Zaten R bir direncinin direnç değeri iki ohm. Akım değeri dört amper. O zaman burada arkadaşlar sekiz voltluk bir gerilim oluşuyor. Zaten bakın sekiz voltu buraya verdiysem otomatikman buraya kaç kalmış oluyor? on iki volt kalmış oluyor.
on iki volt.
Sağlamasını yapalım arkadaşlar. Akım çarpı direnç. dört kere üç ne yaptı? on iki volt yapmış oldu.
on iki.
Güzel. Şimdi yerlerine yazıyorum artık bunları arkadaşlar. E eşittir. Gerilimi on iki idi. Üzerinden geçen akım dörttü arkadaşlar.
Tamam. Evet.
dört.
Bir de on saniye bakın on saniye boyunca açığa çıkan enerjiyi
On.
yüz altmış mı oluyor o zaman?
isteniyor.
Evet, dört kere iki sekiz, dört çarpı on, dört yüz
altmış. Aa, yok, dört yüz seksen.
yüz seksen.
seksen joule. Evet, dört yüz seksen joule bir
Ha. Hocam yirmi olarak aldım oraya, o yüzden. sekiz.
Ben de yirmi olarak aldım, sekiz buldum.
dört yüz seksen joule'lük bir enerji açığa çıkmış oluyor. Evet arkadaşlar, anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Hayır hocam.
Güzel, aferin.
Yok hocam.
Burası bizim ikinci sayfamız olacak arkadaşlar. Şu şekilde ikinci sayfa diye yapalım.
Üç hocam.
Evet, ekran görüntüsünü alıp bana haber ediyorsunuz.
Aldık hocam.
Güzel. Ekran görüntüsünü alın lütfen.
Hocam. Bir saniye.
Aldım.
Güzel. Geçiyorum arkadaşlar.
Aldık hocam.
Süper.
Geçin.
Evet, yirmi iki kişi olmuşuz. Sanırım şu anda tamız sınıf olarak. Güzel. Şimdi arkadaşlar elektriksel enerjiyi öğrendikten sonra diğer bir konumuz olan elektriksel güç. Şimdi bu elektriksel güç özellikle önem veriyorum arkadaşlar. Çünkü e, gerek birim olarak gerekse soruları olarak Ö S Y M'nin çok önem verdiği bir konudur. Bu bizim üçüncü sayfamız olacak. Özellikle şuraya arkadaşlar Ö S Y M diye not alıyorum. Çünkü e, Ö S Y M özellikle elektriksel gücün e, birimini daha önce çok defa sordu. Şimdi bakın arkadaşlar, güç dediğimiz olay şu. P harfiyle göstereceğiz ve e, bakın burası bizim e, başlığımız elektriksel güç. Şu tanım bilgiyi arkadaşlar bakın e, burayı yazmıyorsunuz. Benim yazdığımı yazacaksınız yine. Ben tanımını yapmak istiyorum. Kitap tanımı yazmayacaksınız.
Tamam.
Şöyle ki e, birim zamanda, evet birim zamanda harcanan
Zamanla. Koy.
enerjiye harcanan enerjiye evet güç denir.
Elektriksel güç denir.
Yani o zaman şöyle diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Ee, bir makine, bir elektronik eşya ne kadar çok enerji harcıyorsa o kadar güçlüdür diyebiliriz aslında, değil mi?
O kadar güçlü olur.
Evet, P harfiyle gösteriyoruz arkadaşlar.
Evet.
P harfiyle gösteriyoruz ve birim zamandaki enerji dediğimize göre enerji bölü zamandır.
Tamam.
Yani
Yani
Hmm.
E
eşittir.
E, B, T.
bölü T. Şimdi bakın.
T.
Evet, şimdi bakın beni çok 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 dikkatli dinliyorsunuz şimdi. Burası çok önemli işte. Bakın biz enerji birimi olarak arkadaşlar biraz önce ne dedik? Joule dedik.
Joule.
Joule.
Zaman birimi olarak, evet, zaman birimi olarak da arkadaşlar saniye alıyoruz.
T zaman. Saniye.
İşte o zaman bakın güç birimimiz joule bölü saniye oldu.
Joule bölü
Saniye.
Arkadaşlar bakın joule bölü saniye, evet bu bir güç birimidir ama bunun daha popüler bir ismi var. O da watt. Duyduk mu daha önce watt?
Evet.
Şimdi bak
Evet.
Evet hocam, duymuştum kitapta.
evlerimizde e, evlerimizde e, süpürgelerimiz var, ütülerimiz var ve özellikle de bakın elektrikli süpürgenin üzerinde görürsünüz. İşte bin beş yüz watt, iki bin watt gibi gücünü, gücünü arkadaşlar bakın çok önemli.
Enerji mi?
Ö S Y M bunu daha önce çok sordu. Güç birimimiz watt'tır. Ha, watt dediğim S I birim sisteminde.
Hı hı.
Eğer ki ben buna kilowatt dersem, kilowatt da olabilir ki kilowattın da şöyle bir şey, bir özelliği vardır arkadaşlar. E, kilowatt dediğimiz şeyi biz daha çok e, sayaçlarda ve e, bu e, elektrik e, faturalarının üzerinde görürüz. Birazdan onu ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. İlk öğrenmeniz gereken şey burada güç birinin birinin watt.
Watt.
Ama S I birim sistemine göre. Yoksa kilowatt da arkadaşlar bir güç birimidir. Joule bölü saniye de bir güç birimidir.
Evet.
Ve burada bir kilowatt, bakın bir kilowatt ki bir şu şekilde gösterilir arkadaşlar. K V H yani kilowatt saat. Buradaki H ile gösterdiğimiz saat e, anlamındadır.
Ha.
E, bir dakika şurada şurayı biraz daha düzgün bir şekilde düzgün hale getireyim. Evet. Bakın bir kilowatt, bir kilowatt eşittir arkadaşlar bin watt'a.
Bin watt'a.
Evet, bu bilgi elimizde olacak. Bu birim çevirmeyi bileceğiz. Şimdi burada arkadaşlar bakın çok önemli bir şeye daha dikkat çekeceğim. Dikkatimizi kaçırmayalım lütfen. Ee, yazdık oraya bakın ne dedik? Güç eşittir dedik. Enerji bölü zaman dedik değil mi?
Evet.
Hı hı.
Ve zaman biriminin saniye olduğunu, güç biriminin watt olduğunu söyledim.
Evet. Enerjinin de jül olduğunu biliyorum.
Enerji birimine de joule demiştik, hatırlayın.
Evet. Bu.
Evet.
E peki burada ben içler dışlar çarpımı yaparsam, bakın bu birimlere içler dışlar çarpımı yaparsam, demek ki aslında joule dediğimiz şey, joule dediğimiz şey aynı zamanda watt
Ters orantılı.
Watt'a eşitmiş.
çarpı saniyedir. Yani enerji birimi joule de olabilir, watt çarpı saniye de olabilir.
Hı hı.
E, tamam, o zaman devam ediyorum. Ne olur dikkatli bir şekilde takip edin. E, watt yerine kilowatt da yazabilirim.
Evet.
Evet.
Zaman yerine saniye yerine saat yazabilirim. Bakın.
Evet.
E, o zaman oldu sana enerji birimimiz kilowatt saat. Yani K, W çarpı H. Kilowatt saat. İşte bu kilowatt saatin çok önemli bir özelliği vardır arkadaşlar.
Hı.
Elektrik faturalarında görürüz bunu. Elektrik faturalarında. Ö S Y M bunu birebir sordu arkadaşlar. Elektrik faturalarında görürüz.
Evet.
Bakın elektrik faturalarında görürüz. Şöyle ki, e, diyelim ki sen o ay, diyelim ki o ay sen yüz kilowatt saatlik elektrik enerjisi harcadın. Sonuçta bu bir enerji birimi şu anda.
Evet.
Ve elektrik faturaları hesaplanırken arkadaşlar kilowatt saat ile, yani sen ne kadar yüz kilowatt saat mesela enerji harcadın. Diyelim ki enerjinin kilowatt saati de bir lira.
Hı hı.
O zaman sana yüz liralık elektrik faturası geliyor arkadaşlar. Bakın bu birim, bu birim elektrik birim fiyatı ile birim fiyatı ile çarpılarak elektrik faturaları hesaplanır.
Fatura.
Hı.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Çok önemli bir şey anlattım burada. Elektriksel güçten bahsettim. Elektriksel güçten bahsettikten sonra güç ve enerji cinsinden bir şey çıkardım birim olarak ve enerji birimimizin evet joule olduğunu ama aynı zamanda watt saniye olabileceğini, aynı zamanda da kilowatt saat.
Kilowatt
Kilowatt olabilir.
Evet, watt saniye bu arada S I birim sistemine göre.
olacağını.
Çünkü joule S I birim sistemine göredir.
Evet.
Ama kilowatt saat mesela sana derse ki soruda aşağıdakilerden hangisi uluslararası yani S I birim sisteminde enerji birimidir? Tamam, joule de enerji birimi. Tamam, kabul ediyorum. Ee, işte amper çarpı volt çarpı saniye de enerji birimi kabul ediyorum. Kilowatt saat de enerji birimi kabul ediyor. Ama arkadaşlar S I birim sistemine göre dediği için watt saniyeyi alıyorum. Peki kilowatt saatin ne özelliği varmış? Elektrik faturalarını hesaplarken kullanıyoruz.
Elektrik faturaları.
Tamam mıdır?
Tamam.
Evet.
Tamam.
Güzel. Harikasınız. Hemen bir ekran fotoğrafı alıyorsunuz.
Evet. Aldık hocam.
Güzel.
Bir saniye.
Geçiyorum arkadaşlar.
Tamam. Evet.
Güzel.
Aldık hocam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle ki şurada elektriksel güçle alakalı bir formül çıkarma yapmış. Bakın formül çıkarma yapmış. Ben bunu kendim sizin için tekrar yazacağım. Yani şu yazılanları defterinize değil, benim yazdıklarımı, beni dinleyerek. O yüzden sol tarafı tamamen arkadaşlar, yani aslında aynı şeyi yapacağım ama şöyle yapayım. Ben yan tarafta anlatayım size. Daha sonra benim yazdıklarımı silelim, bunu ekran görüntüsü alın, olur mu?
Hı hı.
Olur.
Tamam.
Olur hocam.
Güzel, tamam. Şimdi beni, tamam. Şimdi beni çok dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Elektriksel güç eşittir E bölü T dedik. Yani birim zamandaki enerji dedik. Harcanan enerji dedik.
Evet.
Daha sonra dedim ki bakın enerji yerine değerlerini yazıyorum artık şimdi. Enerjimizi biz bir ders önce öğrendik.
Yok.
V çarpı I çarpı T'ydi.
Yok.
I çarpı T.
Pardon.
Güzel. Bölü aşağıda da T var. E arkadaşlar matematiksel işlemlere baktığınızda
T gider
T'ler birbirini götürür.
aferin. Aferin size. Çok güzelsiniz. O zaman P eşittir V çarpı I oldu.
V eşittir V çarpı I bölü
Şimdi bakın buranın yorumu önemli. Bakın V çarpı I olması önemli değil. Yorumu önemli. Yorumumuz da şu. Eşitliğin karşı tarafındaysa terimler birbiriyle her zaman birbiriyle doğru orantılıdır diye daha önce söylemiştim. O zaman güçle gerilim doğru orantılı.
Doğru
Doğru oran.
Güçle akım da doğru orantılı.
gerilim orantılı.
Yani gerilim arttıkça güç artar. Akım arttıkça güç artar.
Artar. Gerilim artık akım.
Bakın bunları özellikle neden söylüyorum? Birazdan en sona bir cümle söyleyeceğiz ve e, o cümle sayesinde de sorularımızı çözeceğiz. Şimdi devam ediyorum. Ben en son P eşittir V çarpı I öğrenmiştim değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Güzel. V çarpı I gelmişti. E ben burada gerilim gördüğüm yere Ohm yasasına göre I çarpı R yazamaz mıyım?
Evet.
Evet yazalım.
Yazarım.
Yazarım. E bir tane de I var. İster bunu iri şeklinde, iri şeklinde aklında tut.
Yani.
İstersen bunu I kare çarpı R tut. Ama sonuç olarak yine akımla doğru orantılı olduğumuz ortaya çıkıyor mu? Evet çıkıyor. Bakın akımla yine doğru orantılıyız. Çünkü güç dediğimiz şey akımla doğru orantılı. Devam ediyorum. Bak bu sefer şöyle yapıyorum. Ben en son V çarpı i'yi bulmuştum. Ohm yasasına göre, Ohm yasasına göre I gördüğüm yere V bölü R de yazabilirim ben.
Evet.
Ohm yasasına göre I gördüğüm yere V bölü R de yazabilirim. Oldu bu
Tamam.
R birbirini götürür.
sefer sana V kare bölü R. E arkadaşlar bakın gerilimle güç yine doğru orantılı.
Evet. Hı hı.
O zaman demek ki bir devre elemanının, bakın bir devre elemanının, bu bir ampul olabilir, bu bir su ısıtıcısı olabilir, bu bir normal direnç de olabilir. Gerilim arttıkça o aletin üzerindeki güç artar. Akım arttıkça güç artar.
Artar.
Doğru mu?
Evet.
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 Hep doğru orantılı.
Tamam, çok güzel. Doğru orantılı. Tamam, güzel. Şimdi bunu temizliyorum. Bakın. Sağ taraf, sol tarafta da arkadaşlar aynen benim anlattığım gibi anlatmış aslında. Bakın. V çarpı I. V'ler gittiği için V çarpı i'miz vardı. Geriye kalıyor V çarpı I. I kare çarpı R. Bakın I kare çarpı R ve V kare bölü R. Yani buradan şunu çıkarıyoruz sonuç olarak. Sonuç olarak sonuç olarak gerilim ve akım arttıkça arttıkça güç de
Doğru orantılı artar. Hı hı.
Güç artar.
artar. Güzel. Güç de artar. Peki öğretmenim, tamam, güç arttı.
Artar.
Biz buradan ne çıkaracağız? Bizim bu ne işimize yarıyor? İşte bu bizim ne işimize yarıyor biliyor musunuz arkadaşlar? En önemlisini yazıyorum işte. Bir lambanın, lamba, bir lamba, evimizdeki lamba, bir lambanın
Bir ısıtıcı.
parlaklığı, bakın parlaklığı lambanın gücüne bağlıdır.
Hmm.
Evet, gücüne bağlıdır. Yani bu ne demek oluyor o zaman? Şöyle ki güç arttıkça
Gerilim ve akım da artar.
güç art, hayır, güç arttıkça lambanın parlaklığı artar.
Hayır.
Ha, artar tamam hocam.
Parlaklığı artar. E peki o zaman lambanın parlaklığı gücüne bağlıysa, güç arttıkça lamba parlaklığı artacaksa, bana söyle bakayım sen şimdi, lambanın parlaklığının artması için devredeki akım ve gerilimin ne olması gerekiyor?
Doğru orantılı olması lazım.
Artması gerekiyor.
Yani artması gerekiyor. Aferin. O zaman güzel, süpersiniz.
Artması gerek.
Lambanın gerilimi veya akımı, ikisiyle de doğru orantılı, arttıkça parlaklığı da
Artar.
Artar.
tabii ki artar. Güzel. Aferin. Bizim dördüncü sayfamızda herhalde. Ekran görüntüsünü al bakalım.
Tabii. Bir saniye. Aldık.
Güzel.
Aldık hocam.
Arkadaşlar ne anladık? Bana çok net olarak hocam ben şunu anladım. Evet, bir cümleyle. Ben hocam buradan şunu anladım. Ben bir cümleyle birileri bir şey anlatsın şimdi. Bir göreyim.
Hocam
Ee,
Kim konuşuyor?
güç ne kadar artarsa ben konuşayım mı hocam?
Kim konuşuyor? E, ben deme, isim söyle.
ben
Zeliş hocam.
Evet Zeliş'cim, seni dinliyorum.
Hocam gücümüz ne kadar artarsa gerilim ve akımımız da o kadar artar ve bu hep birbiriyle doğru orantılıdır.
Peki, güzel bir cümle söyledin. Şöyle bir düzeltme yapıyorum. Gücümüz artınca akım ve gerilim artmaz. Akım ve gerilim artınca gücümüz artar.
Tıkça gerilim. Aynen.
Ha işte hocam da.
Güzel. Peki başka ne öğrendiniz? Bana başka söyleyebilecek olan var mı?
Başka.
e, hmm,
Şey <laughs> mesela ulusal bilim,
Arkadaşlar kendi cümlelerinizle, kendi cümlelerinizle, çekinmeyin, kendi cümlelerinizle.
mesela uluslararası bilim şeyine göre e, mesela bize göre e, joule de olabilir, sıkıntı yok ama ulusal e, C E'ye göre e, watt'tır birimi.
Evet. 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 Bravo, süpersin Havva Nur.
Bir de kilowatt,
Evet. Evet.
kilowatt çarpı saat de genelde elektrik faturalarında bulunur.
Evet.
Onu hesaplamak için kullanılır. Ö S Y M de çok seviyormuş.
Çok güzel. Süper. Evet, başka? Başka?
Baş saat olur.
Bir kişiden daha cümle istiyorum. Haydi.
Söyleyeyim mi hocam?
E, isimle
Hocam ben
Zeliş hocam.
başka birisine söz vereyim. Başka birisi konuşsun. Evet, son yazdığım cümleden ne anladınız arkadaşlar? Onu söyleyebilirsiniz.
hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Kim konuşuyor?
Gücümüz arttıkça parlaklığımız da artar.
Kim konuştu?
Ber
E, isim söyleyin arkadaşlar.
Berfin hocam.
Berfin konuştu. Berfin tekrar al cümleyi çocuğum.
Hocam e, gün e, günümüzde mesela lambanın hani ışığı parlaklığı artıyor ya.
Evet.
Ondan dolayı mesela e, ondan güç artıyor mesela. Eğer güç olmasa o zaman parlaklık olmaz.
Yani demek ki gücü ne kadar fazla olsa parlaklığı o kadar fazla diyorsun.
Hı hı.
Evet hocam.
Güzel. Peki gücünü arttırmanın yolu neymiş?
Gerilim ve akım arttırmak.
Kim söyledi?
Evet hocam.
Melike hocam ben.
Teşekkür ediyorum Melike. Evet, aferin arkadaşlar. Süpersiniz. Ekran görüntüsü alındı mı?
Evet.
Bir dakika hocam.
Aldık.
Bir dakika hocam.
Alalım. Evet.
Aldık hocam. Almayanlar
Evet hocam.
Güzel. Tamam, geçiyorum. Evet, şimdi arkadaşlar bakın şurada güzel bir soru var. Onu çözmek istiyorum sizin için.
Hı hı.
Oo, güzel soru.
Şöyle net mi arkadaşlar yoksa büyüteyim mi biraz?
Evet hocam.
Net hocam.
Güzel, tamam. Evet, beni takip ediyorsunuz şimdi arkadaşlar. Bize üç tane direnç vermiş. Bu dirençlerden altı ve üç birbiriyle paralel bağlı. dört onlara seri bağlı.
Seri.
Veri bağla.
E, ve bunların, evet, bizden bunların güçlerini istiyor. Şimdi beni çok dikkatli bir şekilde dinleyin bakalım. Hemen şurası birbiriyle paralel olduğu için altı ve üç birbiriyle paralel olduğu için bakın altı ohm ve üç ohm birbiriyle paralel olduğu için hemen oranın eşdeğer direncini bir bulmak istiyorum. Çünkü amacım şu. Eşdeğer direnci bulayım. Gerilimi de biliyorum. Şuradan çıkacak olan, artıdan çıkacak olan akımı bir bulayım. bir bölü R eş diyorum. Çünkü paralelde böyle buluyorduk, hatırlayın. bir bölü altı
Evet.
Evet.
artı bir bölü üç. Hemen iki ile genişlettim. bir bölü R eş eşittir bir bölü altı artı iki bölü altı. Yapar bu bize üç bölü altı. bir bölü şeklinde yazdığım için en sonunda ters çevirmeyi unutmayın demiştim hep size. altı bölü üçten iki ohm.
Evet. İki.
Güzel.
Tamam.
E şimdi tamam bu iki.
Şurada bir tane bir dört ohmum var. Yan tarafındakiler de iki ohm.
Seri o da. Tamam.
Bunlar seri.
altı on.
Çok güzel. O zaman eşdeğer direncimiz dört artı ikiden altı ohm.
Altı, on.
Süper.
Altı.
Tamam. Direncimi buldum. Hemen ohm yasasını yazıyorum. Bakın yine ohm yasası yazıyorum. Bakın yine ohm yasası
Evet.
V bir I çarpı R.
yazdım. Demek ki ohm yasasını öyle ya da böyle bileceğiz. Çünkü hiçbir soru ohm yasası olmadan çözülmüyor demek ki. V eşittir I çarpı R.
Evet.
Gerilim eşittir akım çarpı direnç.
Çarpı R.
on sekiz.
on sekiz volt.
Akımımız dokuz.
Güzel. Akımımı bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Direncim iki.
altı.
Pardon özür dilerim. Direncim dört.
altı hocam.
Oo, altı.
Aa,
dört mü?
Yok özür dilerim ben yanlış söylüyorum.
altı.
Evet düzeltiyorum hemen.
altı hocam.
O zaman
altı.
Tamam.
akım üç oluyor.
Teşekkür ediyorum düzelttiğiniz için. Evet altı ohmluk şurada bir e, direncimiz var.
Akım iki eşit oluyor.
Demek ki akım benim
Akım üç.
Akımımız üç.
üç amper.
üç amper.
Yani artı uçtan üç amperlik akım geldi geldi geldi. dördün üzerinden geçti. Tam buraya geldim şimdi. Beni dikkatli dinle.
Paylaşacağım.
Eğer, aferin güzel. Eğer buradaki dirençler birbirine eşit olsaydı iki amper buraya, iki amper buraya verecektim.
iki iki hocam.
Ama eşit değil.
Evet.
Ve ben şunu biliyorum. Akım ve direnç birbirini sevmez. Küçük akım her zaman büyük e, direnç üzerinden geçer.
Hı hı. Bir
O yüzden küçük buradan geçecek, büyük üçün üzerinden geçecek. Ve nasıl sağlamasını yapacaktım hatırlayın. Bu adamlar birbiriyle paralel olduğu için gerilimlere eşit olmak zorunda. Öyle akımlar vereceğim ki arkadaşlar, çarptığımda gerilimler birbirine eşit olacak.
Hocam bir ile
İki ile bir. İki.
Evet, kaça kaç vermeliyim şimdi sizce arkadaşlar?
üçe iki veririm, altıya bir veririm.
üçe iki hocam. Birbirine eşitleyeceğiz. üçe iki.
Evet, aferin size. Bu arada şuraya dört amper yazmışız. Yani ben yazmışım, sizi suçlamayayım.
Evet hocam.
Evet, şurası üç amper. O zaman bakın, iki amper buradan geçirsem, bir amper de buradan geçirsem ve üstelik
Bir amper buradan.
Eşit olur.
çarpsam üç kere iki altı, altı kere bir altı, süper.
altı.
Bakın demek ki düzgün paylaştırmışım.
Bir tane yapacağız.
Şimdi artık güçlerimi teker teker yazabilirim. Yazıyorum. Evet, P birin gücü. Hangi formülü kullansam, hangi formülü kullansam?
Bir.
He, akım biliyorum, direnç biliyorum. Tamam, o zaman I kare çarpı R'yi kullanıyorum. Bakın gerilimlerini bulmama hiç gerek kalmadı. Çünkü akım çarpı dirençle de halledebiliyorum. Akımımız üç, karesini aldım dokuz.
Hı hı. Dokuz.
Direncimiz dört. dört kere dokuz, otuz altı.
Dört.
otuz altı.
Otuz altı.
Güzel. İkinciye geldim. Akımım bir, karesini aldım yine bir. Direncimiz altı. Burası da altı. Tabii burada watt yazmayı unutmayalım değil mi birimlerimizi?
altı. Tamam.
Watt.
Evet hocam.
Evet.
Güzel. P üçe geldim arkadaşlar. Akım iki. Karesini aldım dört.
Direncimiz üç. üç kere dört
on
on iki.
on iki watt.
iki Watt.
Ha, kıyaslamamı yapıyorum. Demek ki P bir en büyük. Zaten arkadaşlar bakın P birin en büyük olduğunu şuradan da düşünebilirdik aslında. Adam daha akımı hiç paylaşmadan akımın hepsini alıyor. Yani bütün akımı o aldı.
Evet.
Diğerleri paylaşıyor. Dirençlerinin çok çok büyük olması gerekirdi ki diğerine göre daha büyük bir gücü olsun. P birimiz büyüktür P üçten, P üç de büyüktür P ikiden.
Hı hı. P üçten P üçte büyük
Evet.
P ikiden.
Güzel. Evet, anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar?
Yok hocam.
Yok hocam.
Ekran görüntüsü alalım mı?
Süpersiniz, harikasınız. Evet, ekran görüntüsünü alalım unutmadan. Bu son sayfamızda, beşinci sayfamız herhalde.
Evet.
Bir dakika var hocam sanırım bitmesin.
Tamam, evet. Bekliyorum arkadaşlar ekran görüntüsü almanızı.
Aldık.
Aldık hocam.
Güzel. E B A'dan e, size ödevler atıyorum. E, aynı zamanda okul sitesine atıyorum. Lütfen bunları takip edin arkadaşlar. Daha yeni bir zamanda E B A'dan size ödev attım ve o ödevlerin kimlerin yapıp yapmadığını da kontrol ediyorum.
Çözdük.
Lütfen dikkat edelim, tamam?
Hı hı.
Hocam peki
Tamam hocam.
Hocam eve attıklarınız da
cevaplarını ne zaman bulabileceğiz?
Hocam sarmal okuldan ödev atınca açılmıyor.
Evet, açamıyoruz.
Tamam çocuğum. E, tamam, pekala. E, şuradan.